Sese doğru. Yepyeni bir Brawl Stars'a doğru gelin gençler. Brawl Stars oynamayalı aylar, yıllar falan oldu. Ne oluyor tavuk, kendine gel. Sevgili Ümidi Zıbabo Man. Buradan haber Ümit.
İyilik abicim senden.
Ben de iyiyim, her şey yolunda. Bugün savaş topu ve benzeri şeyler oynayacağız ama sizlerden daha fazla Brawl Stars için efsane bir like bekliyorum, beğeni bekliyorum.
Oh yeah.
Bu arada takipçilerimizden bir kişiyi de davet ettim. Chrome Metan, o da hoş geldi. Hemen şuradan Brawl Pass'ten bir şeyler olmuş, ona bir bakayım. Ödüller diyor, belki bir şey çıkar. Büyük kutu, açılışla başlayalım. Haydi bakalım ne çıkıyor? 3 tane, hiçbir şey yok, çok güzel.
Haydi Hasan abi.
Hızlı başladım gördüğünüz gibi. Var mı başka bir şey? Bana hediye mediye? Yok. Bu kadar mıydı? Bu muydu yani? Gale dede. Bakalım milleti püskürtecek mi?
Ben de Bull.
Size güveniyorum gençler, hadi. Ben çünkü çok vuramıyorum ve çabuk ölüyorum halıyla.
Haydi alıyoruz.
Şuraya bir tane şey attım.
Ben onların kalesini paramparça edeceğim.
Oh! Kendi şeyime kendim gittim.
Ultim.
Bunlar çok taktikli oynuyor ya. Aa, nasıl öldüm hemen? Oy, iyiler.
Abi Crow'a yakın attırmayacağım.
İyiler vallahi, söyleyeyim yani. Tamam ama biz atacağız golü. Geliyorum. Geliyorum, arkanızdayım. Püskürteyim onları, ne yapayım? Neredesiniz? Top nerede?
Püskürt abi.
Dur daha değil ya. Tamam. Biraz boşa gitti ama. Öldüm ya. Çok çabuk ölüyorum ben bu Gale'le. Aa, çok pis çalışıyorlar bana.
Geliyorlar.
Tamam, doğdum ben.
Selamun aleyküm. Tamam. Allah'ın Crow.
Ne oldu? Gene öldüm.
Tam Crow'u öldürdüm.
Ya ben çok ölüyorum Ümit. Aa.
Abi Crow seni öldürdü. Ben de Crow'u öldürdüm ama iyi oynuyorlar yani.
Abi başlayacağım ama iyi oynuyorlar da. Oho. Öldürmeyin lütfen ya. Rica edeceğim artık. Attım ileri doğru.
Onun bir vuruş canı kaldı abi. Vur ona ha.
Aldım.
Gir kaleye topla. Kimse yok.
Aa, ulti.
Helal.
Yes. <laughs> Güzel oldu.
1-1. Ben onların direkt şeye saldıracağım.
Şuraya bundan bir tane daha koyayım.
Şuna. Şu iyi sıkıyor. Al lan. Tamamdır abi, açtım kalenin orayı.
Hadi vur vur vur. Ölmedi mi? Ölmedi. Ben öldüm ya. Çok az enerjisi kalmıştı. Öl artık sen.
Ben de geliyorum.
Çok az bir enerjin kaldı. Ölür müsün lütfen? La ölmüyor ya. Aa, beni öldürdü.
Aynen ona bastıralım.
Ben de istiyorum öyle bir karakter kardeşim. Benim Gale dede çok yaşlı olduğundan mütevellit. Hemencik ölüyor.
Abi o şey tehlikeli ya, arkadan sıkan. Ona şöyle bastıracağız.
Baksana abi, bunlar ne biçim taktikle oynuyorlar. Uzaktan uzaktan atmalar.
Tamam, hepsini öldürdüm abi, gelin.
Tamam, geliyorum.
Şöyle kalenin önünü de açıyorum. Açtım kalenin önünü.
Oo, aa! Eleman tepesine bindi.
Crow topu almış.
Tepesine bindi bizim adamın. Nasıl yaptı onu?
Şaka gibi. Biz gol atacaktık, o aldı.
Abi.
Vay be.
Ya nasıl bindi? Tepesine bindi bizim eleman, direkt öldü.
Abi ultisini yaptı.
What? Nasıl tam üstüne becerdi ya onu? Yine kulübümüzden ya da işte bizi takip edenlerden, sevenlerden bir kardeşimizi de davet ettik. O da geldi. 3 kişi, Ümidi de var. Bakalım neler olacak.
Win bizim Hasan abi.
Bibi gidiyor, Bibi gidiyor.
Win bizim.
Aldım Bibi. Gidiyorum Bibi.
Al götür abi topu. Al götür.
Koruyun beni. Allah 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 Allah. Boş kale. Boş kale. Lütfen vurmayın.
Götür abi, senin o gol.
Vurdum. Ve gol işte bu. Sese gel.
Yeah! İşte Oldu.
Messi misin Ronaldo musun mübarek? Devam devam.
Aynısını bir daha baba.
Allah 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 Allah. Koruyun beni, koruyun beni. Koruyun beni. Sen kimsin kardeşim?
O sefer onlar aldı. Alın lan.
O, ulti attım ben bir yere ama ne yaptım?
Çok iyi.
O tamam.
İyi, süper abi. Biraz daha ileri atsaydın tamamdı. Ben şimdi onların duvarını kıracağım.
Gidiyorum.
Alın bakayım.
Dikkat. Bakın gol nedir, nasıl atılır?
Hadi atın beyler, helal.
Aralardan sızıyorum şeytan gibi.
Easy win.
İşte bu. Sen de yıldız oyuncu olmuş, helal olsun.
Yargı dağıttık.
Takipçilerimizden bir kardeşimiz. Ve ilk maçımızı alıyoruz.
Tekrar oynayalım.
Ve ikinci maçımız savaş topunda değerli izleyiciler, futbol severler ve Brawl Stars severler. 3'e 3 yapılacak bu maçta taraftarlar tribünleri doldurdu. Bibi.
Selamun aleyküm.
Bibi. Gidiyordu Bibi.
Alın bakayım.
Ağlıyordu gidiyordu. Kimse onu tutamıyordu ama saldırıyorlardı.
Alın bakayım.
Son bir enerjim kalmıştı. Atar mıyım onu, attım mı gol? İşte bu.
Hasan abinin her attığı gol be.
Hasan Mustan sesegel dağıtıyor ortalığı değerli izleyiciler.
Haydi bakalım.
Rakip paramparça oldu. Rakip neye uğradığını şaşırdı.
Yine topu al yardır abi.
Aldım topu gidiyorum. Alamadım topu. Alamamışım. Allah gol atacaklar Ümit. Dur tamam ben topa gidiyorum. Allah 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 Allah.
Tamam.
Aldım ben topu, siz gidin.
Biz temizliyoruz senin önünü.
Ben size pas vereceğim.
Abi topu almamışsın.
Ah! What?
<chuckles> Kendi kendine koşuyorsun öyle.
Ah! <laughs>
Al lan şunu.
Topsuz alanda da güzel hareketler yaparım ben. İleride kim var? Pas atayım.
Onun ultisi var, dikkat.
Oy!
Tamam tamam, sakin sakin.
Aa, ben öldüm ya. Tamam sıkıntı yok, devam.
Seni bekliyoruz abi.
1-0 öndeyiz. Ve sen de gidiyor. Ben şu...
Alın bakayım dedim şöyle.
Aferin. Dur dur ben şunların içinden bir geçeyim.
Gole gidiyoruz biz.
Şunların bir Tamam aferin, sen de attı.
Ve gol geldi ya.
Ve maç bitti. Kalp atıyor Sandy bakın. Ve Ümidi bu arada yıldız oyuncu olmuş sevgili Ümidi Zıbabomet.
Yargı dağıttık.
Ve bir sonrakinde de kuşatma oynayacağız. Bu karakterleri sevdik. Kuşatmada bakalım. Bunda şey değil mi? Robot üretip karşı tarafa gönderiyorduk.
Evet abi, vidaları toplayıp evimize getiriyoruz.
Vidalarını, vidalarını.
Daha çok toplayan alır.
Hadi bakalım ben vidalarını çıkacağı yere... Oy, orada çıktı. Eyvah ben biraz yol kaybettim. Aldım ama vidayı gönderdim güzel.
Allah, hemen getir abi eve getir, eve getir.
Allah Allah Allah. Eve mi getireyim?
Evet abi.
Yok ya kendi gidiyor otomatik baksana.
Ama yaklaşman lazım eve. Yoksa gelmez.
Al sana. Bibi'nin şundan attım.
Ben de aldım.
Yanlış attım.
Getirdim eve.
<laughs> Benim ulti sekiyor orada kendi kendine. Oy çok iyi oynadık. Vida, vida.
Oha, güzel robot gönderdik.
Burada vida önemli. Kaç kişi öldürdüğün önemli değil.
Abi robotla birlikte biz de bastıralım evlerine.
Tamam robotumuz oluşmuş. Ben ikinci robot için biriktiriyordum. Ulti attım.
Tamam. Lan bana niye sıkıyorsun robot?
Güzel. Dağıttı.
Sıksana.
Onların orada ulti atacağım ben. Şuraya bir ulti attım bakayım ne oluyor.
Bizim robot geldi dağıtıyor. Hadi bakalım.
Biz de yardım edelim. Aa öleceğim ben, öleceğim ben. Bir ulti daha attım o tarafa.
Helal abi, helal abi, dağıtın.
Ha arkadan geldiler öldürdüler.
Helal be.
Puy.
Yediniz robotu neredeyse.
Şimdi ben vida toplayayım bu arada dur.
Aynen aynen, toplamaya devam.
Vidala vidala. Aa şurada vida var. Ben alacağım o vidayı. Yes alıyorum. Ve kendi alanıma getiriyorum.
Çok iyi.
Bir vida daha çıktı onlar da. Dur şurada da bir vida çıkıyor. Benim vidam.
Selamun aleyküm El Primo.
Aldım vidayı.
Aa öldürecekler beni, öldürecek.
Süpersin abim.
No no no, tamam güzel.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi beyler, hadi beyler.
Ya kutup ayısı çekil şuradan. Yalnız beyzbol sopasını.
Yine biz gönderdik abi. Biz de gidelim abi robotla birlikte.
Of o da öldü.
Bina alıyoruz.
Ah dur be, ben öldüm. Beyzbol sopasını bir vuruyorum var ya, dağılıyorlar.
Abi sen gelmeye biz bitiririz, merak etme.
Tamam ben buraları koruyorum. Abi %100 dokundurtmamışız bile be.
Selamun aleyküm.
Başarı budur. Dur ben şuraya bakarak oynayayım. Ve maç bitiyor.
Yeah.
Robotumuz ortalığı dağıtıyor. Ve maçın adamı yıldız oyuncu sen de oluyor.
Yargı dağıttık be.
Vallahi var ya, güzel oynadık. Bu arada dur şey olmuş. Mega kutu açayım bir tane. Belki bir şey çıkabilir.
Tamamdır.
5 öğe. Çok, tamam devam devam, yok bir şey. Bir şey yok. Buraları geç şey yapın.
Yazıklar olsun.
<laughs> Direkt hazıra bastım ben.
Haydi abi bu modu da alalım ya.
Alacağız inşallah. Bu arada gençler Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalımızda çok eğlenceli başka videolar da var. Abone olmayı da unutmayın.
Haydi.
Bildirimlerinizi açın. Bu kanaldan gelen bütün bildirimleri al deyin. Böylece video attığım anda haberdar olursunuz. Kes bıdı bıdıyı. Ben neredeyim? Kendimi daha yeni gördüm.
Doldurun abi içeriği, doldurun.
Allah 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 Allah.
Doldurun içeriği.
Al buraya vur. Al, vurdum valla.
Taraf doluyor.
Hayır, dondurdu beni. Vay.
Tamam biz dolduruyoruz abi, sen de gel hemen.
Tamam geldim. Ultim var bu arada benim. Ultiyi ben onlara yapıştıracağım şimdi.
Tamam şu an biz 36'ya 16 öndeyiz.
Tamam dur. Burada şeyi hatırlayamıyorum.
Selamun aleyküm.
Mavide mi kalmamız lazımdı? Şeyde mi?
Yok abi halkanın içinde ol yeter.
Aa dur, telefonum sapıttı. Dur şöyle atayım.
Oh, Hasan abi içeri gir içeri, heh, dolsun.
Tamam durdum.
Aynen.
Gel bakayım sen buraya, ne oldu?
70'e 28 öndeyiz hadi.
Bir tane daha. Hadi be, o da öldü, ben de öldüm aynı anda.
Geldim Hasan abi. Tamam tamam biz dolduruyoruz şu an.
Tamam geliyorum.
Çok iyi.
Bir yandan da büyük ekranda oynamaya çalışıyorum. Hop doldurdum.
Şunu yiyelim şunları.
Kaçın ileri.
Al bakayım.
Ben dolduruyorum. Evet ele geçirdik.
Çok güzel, az kaldı. Birini ele geçirdik.
Dokunmayın bana.
Sol tarafa gitmemiz lazım abi.
Dur ben oy bir vurdum. Ay öldüm.
Helal.
What? Adam öldükten sonra bumerangı mı çarptı bana? Ne oldu? Bir şey oldu.
Yok o diğeri de seni öldürdü abi, takım arkadaşı. Ben şu an maviyi dolduruyorum.
Tamam dur. Tamam.
Haydi Hasan abi 2 kaldı, %2.
Ay yine öldüm. Hayır.
Hadi hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Ya oyunum takılıyor gibi oluyor arada bir. Sağ tarafa gidelim o zaman. Ben de sağa gideyim, fark ediyor mu?
Solu doldurmamız lazım. Solu yes.
Ve maç bitiyor.
Helal olsun Hasan abi.
<laughs> Sesegel yıldız oyuncu oluyor. İşte bu ya. Görmek istediğimiz hareketler.
Helal be.
Demek ki nasıl güzel oynadıysam.
Helal be.
Ve süper şehir saldırısı oynayacağız. Son oyunumuz. Bunda da sevgili Frankenstein. En güzel bunun seslendirmesi seviyorum ya. <laughs> Konuşmuyor ya. Ve bunlara dinozora karşı savaşıyoruz.
Haydi Hasan abim be.
Bu arada daha fazla Brawl Stars istiyorsanız gençler süper beğeni yardırmayı unutmayın. Sizler hangi kupadasınız? Yorumlara yazın. En çok hangi karakterle oynuyorsunuz yazabilirsiniz. Taktik verebilirsiniz.
Saldırı. Allah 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 Allah.
Ve dinozorun üzerine gidiyoruz.
Al bakalım
Sen benim baltamın tadına baktın mı hiç dino? Ha? Ben senin gibi kaç dino öldürdüm.
Şehrimizi yeme lan. Şehrimizi yeme.
Yeme evimizi. Yeme evimizi yeme. Beni ye evi yeme. <laughs> Ümidi ye evi yeme.
Al bakalım.
Aha ultim var. Çekilin.
Oy güzel oldu.
Boss öfkelendi. Nereye?
Sinirlenme.
Aa boss öfkelenince ulti yaramıyor işi.
Sinirlenme.
Dur ben kaçmam lazım. Beni yiyor. Ümit yiyor beni.
Abi seni yesin de şehri yemesin.
Oo, çok az enerjim var. Hayır. No, yedi beni. Beni yesin ev ye.
Seni yesin de şehri.
<laughs> Ben kendimi yine feda ettim. Beni ye, evimi yeme. Geldim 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 geldim. Allah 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 Allah.
Hadi beyler, hadi beyler. Al bakayım şunu.
Ya ulti tutturmam lazım. Tam öfkelendiğine denk geldi.
Yakından vur abi, yakından vur.
Ümit beni yiyor, Ümit beni yiyor.
Aç aç aç.
<laughs> Etimden et.
Öfkelendi abi, uzak dur.
Etimden et parça veriyorum artık benden abi. Boss öfkelendi diyor. Aa, çekil beni yeme. Herkesi ye, beni yeme.
Abi biraz
Dur. Ölür müsün? Dondurdum, dondurdum. Donmuyor. Ümit beni yiyecek, donmuyor.
çok iyi.
Donmuyor. Donmuyor, beni yedi.
Abi 32-41 öndeyiz. 32-41 öndeyiz.
Beni yedi, doymuyor.
Sakin.
Hem donmuyor hem de doymuyor ya. Sen benim baltamın tadına, ben şuraya bakarak oynayayım da.
Allah şunu da.
Baktın mı? O nasıl uçtu?
Oha, nereye uçtu?
Yo artık.
Hadi Hasan abi 15'e 9.
Al, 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 al.
Al şunu. 3 kaldı Hasan abi.
Ulti, ulti. Attım, dondu. Öl artık, donmuyor.
Çok güzel, 2 kaldı.
Ulti işe yaramıyor.
1 kaldı.
Vurdum. Öldü işte bu.
Yes.
Yes.
Başardık.
Ve Frankenstein'ım coştu değerli izleyiciler.
Başardık.
Kardeşimize de çok teşekkür ediyoruz. Ümit'e de çok çok teşekkür ediyorum. Gençler bu videodan bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Brawl Stars istiyorsanız, fikirleriniz varsa yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. Ümit'e de çektik, onu izlemeyi de unutmayın, olur mu? Sizi seviyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.
Bay bay.